Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir haftaya hoş geldiniz. Anne Günlüğü kanalına. Ben e, bu hafta güzel güzel, e, umutlu ve herkesi <laughs> konuşamıyorum ki. Herkesin güzel ve huzurlu, mutlu e, olacağı bir hafta diliyorum bugün. Öncelikle bizim için, ondan sonra herkes için. E, bu sabah biraz geç açtım videoyu. E, dünkü bu videoya karşı tepkileriniz muhteşemdi bu arada. Gerçekten ben de artık sizinle paylaşacağım için çok mutlu oldum. E, yeğenim geliyor. Yani erkek de olsaydı çok çok sevinecektik. Ee, kız olduğu için Allah'ım zoruna gitmesin. Hani çok böyle bulutların üstünde değiliz ama sevindik. Çünkü Arya'ya artık bir kız kuzenin gelmesi bence gerekiyordu. Arya evin tek kızı ve e, tabii ki güzel ama onun da bir bacıya, bir kız kardeşe ihtiyacı var ve e, Allah'ım sağlıklı inşallah Mizgin kucağına da almayı nasip eder Allah'ım ve sağlıklı biz de bebişimizi görürüz. Telefonum çalıyor. Önemli bir telefon, hemen açıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Şimdi burada hemen e, ben bir pizza hamuru hazırlıyorum. İçine beş bardak e, unumu koydum. Şöyle bir tane yeast var elimde. Maya. Yaş maya yok, kuru maya bu. Hepsini birlikte koyacağım. Çünkü bugün biraz kalabalık olacağız. Bu arada kettle çalışıyor çünkü ılık suya ihtiyacım var. Hemen bir yemek kaşığı şekerle yarım yemek kaşığı tuz koyacağım içine. Kettle dursun da öyle sohbet edelim. Şöyle çok az unum kalmış zaten. Bakalım. Çünkü dört buçuk bardak girdi. Hepsini koyacağım yani. Beş buçuk bardak gibi falan oldu içinde. Ona göre de suyunu eklerim. Ee, telefonlarla yoğun geçti bugün arkadaşlar. Ortalığı toparladım. Ee, dün eve gelir gelmez hemen iki posta çamaşır, bu sabah da bir posta çamaşır attım, kuruladım, yerleştirdim hepsini. Çamaşır olayı bitti bu haftalık. Cuma'ya kadar artık yapmam. Ondan sonra e, babamın sağlık durumuyla ilgili Ee, araştırmalar yapıyorum. Şu an sonuç hala elimizde olmadığı için inşallah çarşamba günü her şeyi öğreneceğiz. Ee, olmadığı için ben kendim böyle alternatif şeyler bakıyorum. Ee, çok fazla detaylı araştırmadan hani sağlık anlamında, beslenme anlamında birkaç takım bir şeyler araştırıyorum. Telefonla bu sabah birçok zamanım geçti. Bir de evi öyle çok çabucak toparladım hemen. Videoyu editledim. Dediğim gibi çok sevdiniz. Teşekkür ederim. Ee, öyle biraz yoğun geçti. Sonra hemen de kendimi duşa koydum ve e, duş aldım. Ee, Serhat da bugün evde olduğu için dedi çocukları ben alırım. O yükü de üstümden kaldırdı sağ olsun. Ee, o yüzden evdeyim. Ben de dedim ki madem herkes evde, bugün kızlar dedi Ecem üniversiteden. Ay kız ben ne yaptım işte, kafa yok ki bak. Şey koydum ya kurumaya. Şey yaş e, ne derler ona kız? Üf aman koydum işte nasıl olduysa. Maya koydum ya içine. Mayanın üstüne de un koymadım mı? Tuz da koydum, şeker de koydum. Gel şimdi mayayı bul. Neyse suyumuzu boşalttık. Bugün Ecem üniversiteden gelmiş. Ee, Rozan yazdı dedi akşam dedi size geliyoruz. Ben de dedim tamam gelin. Gerçi Rozan bazen geleceğiz diyor, gelmiyor. Bazen gelmeyeceğiz diyor, geliyor. Ee, ona da tam akıl sır erdiremiyorum. Ben de dedim Serhat da evde, çocuklar da pizzayı seviyor. O yüzden dedim onlara bir pizza yapayım. Şu ucu kullanacağım. Ee, kendiliğinden. Ne oldu kız buna? Lütfen bir şey olmasın sana. Elim kolum. Heh. Şöyle yavaştan biraz dönsün. Evet, tamam oluyor kendi kendine. Buna da alışınca gerçekten eliniz ayağınız oluyor. Her şeyi yapıyor. Ee, yengeme o yüzden teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir ev hediyesi aldığı için bana. Pizza hamurum olsun. Tavuğum var. Peynirim var. Kırmızı domates sosum yok. Onu da Serhat'a söyleyeyim. Gelirken alsın. Başka da her şey evde var. Ee, biraz üstüne mısır da koyarım. Mısır da var. Bu tam bir bardak olduğu için sürekli bunu kullanıyorum. Bir bardak yazıyor üstünde. iki yüz elli mililitre. Tamam, şimdi sanki biraz yumuşadı.
Yemeği tam bunu yaparken bir telefon görüşmesi daha geldi. Arya'nın bademcik ameliyatı için. Bunun hakkında bir şey söyledim mi hatırlamıyorum. Arya'nın bademcik ameliyatı tarihi geldi arkadaşlar. Ee, inşallah onu da yaptıracağız. Allah'tan bir şey çıkmazsa. Ee, böylelikle bu da bitmiş oldu. Şu kaldırayım. Hamurum böyle bir şey oldu. Şimdi üstüne jelatin gezdirip çekip ondan sonra bekleteceğim. İşte çocuklar gelince de hemen zaten şipşak on dakikada açıp malzemeyi üstüne koyup direkt oluyor. Şöyle üstüne de bir temiz bez geçireyim. Şu bezlerimi çok seviyorum. Bunları Ikea'dan aldım ama bunlar gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle arkaya koyalım, bu beklesin kendine. Evet, benim işim de böylelikle bitti. Ee, annemler de bugün evde, yengem paça yapmış dün. Ee, yengemle dayım oraya gidecek, paçayı götürecek. Orada otururlar. Kızlar da dediğim gibi dedi sana geleceğiz Ezgi abla. Ecem geldi. Ecem de çocukları özlemiş. Öylelikle. Ben de şimdi ne yaparım bilmiyorum. Saat kaç oldu? iki yirmi. Saat zaman ne çabuk geçiyor. Hiç akıl sır erdiremiyorum gerçekten de. Bu hafta benim için biraz e, duyguların karma karışık olacağı bir hafta. O yüzden e, yani ne dediğimi bilmezsem, yanlışlıkla bir şey söylersem, ne bileyim, e, beni bu hafta şey görün. Alttan alın beni bu hafta gerçekten, çünkü e, yaşadığımız şeyler bu süreçte kolay değil. Ne kadarını burada belki yüzde beşini yansıtmıyorum. Dediğim gibi ailelerimiz de izlediği için çok fazla yansıtmamaya çalışıyorum. Ama iyi günde kötü günde hep birlikteyiz zaten. Bunu e, canı gönülde inanıp da biliyorum. Nasıl ki dünkü video gibi heyecanlı, e, hayatımıza heyecanlı şeyler oluyorsa bazen e, bizim elimizin dokunamayacağı veya bizim elimizde olmayan şeyler de bazen oluyor. Hepimiz, hepsi bizim için. Öyle. Neyse, çok fazla canınızı sıkmayın. Elimde de bu kaldı böyle. Ee, saçımı kurutayım. Bu arada yine telefon geldiği için kulaklık yine bende. Ee, telefon habire çalıyor. Telefonla böyle konuşmayayım diye kulaklık her zaman kulağımda. Az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, aradan iki saat falan geçti. Ee, Serhat da dedi ki ben çocukları aldım. Onları berbere götürüyorum dedi. Ben de dedim yaşasın, çünkü saçları bayağı uzadı. Şekillendirilmeyince de bayağı bir kötü duruyordu. Ama işte zamansızlıktan gerçekten bazen yapmamız gereken şeyleri de o an yapamıyoruz. Öyle öyle günler de geçiyor. Neyse ki çocukları almış berbere götürmüş. Bugün izin günüydü ya. İkisini de kesip getirecekmiş. Arya da onlarla birlikte gitti. Ben de şöyle malzemeleri hazırladım. Bunun içinde e, domates, zeytinyağı, kek, e, kekik ve Bir tutam tuz koydum içine. Sosumu önceden miksere verdim. Şöyle sıvı haline getirdim. Ondan sonra burada nuggetsler vardı bende. Hazır tavuk yoktu. O yüzden ben de bu nuggetsleri yengem de daha önce böyle yapmıştı. Ufak ufak parçalar haline getirdim. Güzel oluyor. O şekilde de yengemlerde yemiştim bir kere. Şöyle mozzarella ve cheddar peynirim hazır. Ee, kapya biberim hazır. Bir tek ben Serhat seviyor. Bu çocuklar çıkartıyor içinden. Böyle zeytin. Tam da Gemlik zeytini. Gemlik'ten aldığımız böyle karışık e, zeytin de özel seçmelerden. Bunların tadı çok güzel. Ondan sonra burada da ne var? Tabii ki mısır var arkadaşlar. Bunlar hazır. Hemen şu tarafa geçiyorum. Hamurumuza bakalım bir. Oo. Maşallah maşallah. Nasıl da güzel kabarmış. Gördüğünüz gibi. Ben bunu iyice böyle sıkı yaptığımda sizinle de paylaşayım arkadaşlar. Şöyle iyice sıkıyoruz ya. Videolarda izlediğimde hep böyle iyice sıkıyorlar, bırakıyorlar. Anam ben de yarım saat, bir saat sonra gel gelip bakıyorum. Yok, hiç de kabarmıyor. Ama böyle hava hafif koyunca içine öyle kabarıyor. O yüzden böyle yapıyorum, tamam evet, ama şöyle hafif de içini böyle şey yapıyorum. Hafif böyle aralıklı bırakıyorum ya da bazen böyle bir delik açıyorum. Hava aldığında sanki böyle kabarıyor gibi oluyor. Bilmiyorum, size bana söyleyin. Videolarda hep sanki böyle iyice kapatıyorlarmış gibi görünüyor. Yoksa onlar da çaktırmadan <laughs> hava hava mı veriyor? Bilmiyorum ama neyse, istediğimiz gibi kabarmış. Bizim istediğimiz zaten kabarmasıydı. Böyle yumuşak da bir kıvam almış. Aynen. Şimdi ben bunu elimle biraz toparlayacağım. Çok fazla yoğurmadan etmeden böyle elimle hafif biraz açıyorum. Size de gösteririm. Ondan sonra da böyle tam e, wholemeal unum kaldı burada. Başka diğer unlarım da kalmadı aslında. Bu tam tahıllı ekmek mi? Tam wholemeal un. Bir şey olmaz artık ne kadar olduysa. <clears throat> Havada bu arada iyice karardı. Ben de Serhat'a dedim ki o zaman ben hazırlayayım dedim yemeğe. Ee, sen de dedim böyle fırına atarım, hazır ederim. Çocuklar geldiğinde de şey yaparım. Çocuk geldiğinizde yolda dedim hemen e, fırını açarım.
Arya,
I got your toy. Hey, Alexander, you get your toy. Alexander. Alex! Alex! Get a toy! But I'm Spider-Man today. You're Spider-Man today. I like your toy.
saçın çok güzel olmuş.
Mom, do you like her dress?
Aşkım gel saçına bakayım.
Mom, do you like her dress?
Bakayım aşkım.
Mom, do you like her No!
Aşkım saçına bakayım. Babası kuzuların saçını kesti. Gel. Hiç kimse göstermeye niyet. Hiç kimse, oy, hiç kimse saçını göstermeye niyetli değil anlaşılan.
Oh my goodness. Oh,
Kızımın Alexandra'sı da geldi.
Spider-Man!
Tanıştırayım. Küçük bebeğimiz Alexander.
Um, I need to wipe. I need.
Ya bu çocuğun saçı çok güzel olmuş ya.
I'm like a mommy. Mm. Mom, this one doing. Mom, this one doing.
Hı hı.
Mom, this is Dewey.
Dewey. <laughs> Bu Dewey, bu Alexander mı Arya? Hı?
Yeah, we were Dewey him this.
Ay bu da tam tontikmiş böyle chunky chunky bebek. He sen onun şeyini de tak, önlüğünü de tak. Sonra mama yedirirsin Arya.
I'm Alex.
Sen ne yapıyorsun?
Um, Alexander. Alexander is okay.
Picking my nose.
Aferin, burnunu temizle.
Oh no. Okay. Ah! Alexander, his toy princess. Mommy got do that.
Evet.
Only this.
Aferin çocuğuma. Ha? Kazanla değil de peçeteyle siliyoruz. Ha. Burnun akmıyor ki ama senin.
Mom, Mom, I have, uh, I, I, I know, I have a green nose.
Biz yemeğimizi yedik bu arada. Pizzalar da çok güzel olmuştu.
I got white.
Çocuklar da yedi. Ben mutfağı falan toparladım. Ee, kızlar geldiğinde onlara taze taze yaparım. Böyle oturduk. Serhat da geldi. Biraz dinlendi. Yemeğini yedi. Bir saat bile durmadı. Vallahi çıktı geri dükkana. Dükkanda biliyorsunuz hala işlettikleri için dükkanı açık.
Kaya. Kaya. Mom, this is called Kaya.
Evet aşkım. Kaya.
That's his surname, and this is, she's, that's Kaya and Dewey, and this is Hala.
He, soyadı Kaya'ymış bak. Hala.
Alexander and Hala.
Alexander'ın hala. O yüzden de dükkanı bir an önce bitirmeleri gerekiyor.
And she, and, and this is their toys.
Ee, hoş durmaz çünkü hala çalıştıkları için.
They bring it in.
Ne tatlı bir bebek Arya bu.
Then wipe their face. Wipe their face.
Bizinin bebeği işi geldiği zaman böyle olacak Arya. Biz seveceğiz bebişi.
Can I hold it?
Ha.
Why?
<laughs>
<laughs>
Sen mutlu musun? Busy's gonna have a girl.
Busy have girl one, and uh, and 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 this girl have boy.
Mm-hmm.
This girl didn't have a new cousin now.
A sister. Rüzgar's gonna have a sister. You're gonna have a new cousin.
Yeah, and that's gonna be.
And then we're gonna be having.
Then,
Şimdi A yap. Bademciklerini göstereceğim Arya'nın. A yap. İzlemek istemeyenler atlasın. A yap. A iyice yap. Dilini indir. Gördünüz mü ne kadar büyük. Bu arada parmağım temiz kızlar.
How am I supposed to get the ball?
<laughs> Daha yeni bulaşıktan oturdum.
Mom, that's
Mummy,
Ama bayağı bir bayağı bir büyük.
not. This not nice. Mom, she's showing he bum, but that's not nice.
Heh. Hı hı.
I'll do it.
Valla kızların şansına bu pizzalar yandı. Ozan'la konuşmaya daldık. Hoş geldiniz kızlar. Hoş geldin Ecem.
Valla tadı daha güzel böyle.
Ecem teyze.
Ben de böyle normalde çıtır çıtır seviyorum. Çocuklara hafif kızarmış yaptım.
La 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 la.
Kendimkini bayağı kızarmış yapmıştım.
Ecem teyze.
Yeah.
Afiyet olsun. Ezgi de sürpriz yaptı bize, geldi. Neredesin?
Where are you? In the to upstairs in the toilet.
Ezgi de... Ha tamam. Ezgi de geldi.
Let's
Ee, çocuklar da ortalığı biraz bayağı bir dağıttı da neyse.
let's take that. Let's take that.
Toilet.
Ecem, okul nasıl gidiyor? Bize bol bol anlatırsın sonra.
Anlatırım. İyi alıştım. Arkadaşlarım edindim.
Odanı falan çektin mi? Hiç böyle videosunu odanın.
Galiba çektim. İlk yerleştiğimde böyle like fotoğraf falan atarken öyle videolarını çekmiştim. Önce ve sonrası gibi.
Ha.
But alıştım zaten kendi katımda.
Hani video çekecektiniz?
Don't put me on the spot like that. <laughs>
Where's Akai?
Yeah, where's Akai? <laughs> Change the conversation.
Konuyu değiştiriyor. Eğer varsa bir iki tane gö- şey gösterelim. Biz de bir gün gidersek ben de çekerim gerçi ama müsait olmuyorlar tam sınav haftaları.
Are they added? Yeah.
Şunu da şuradan ördüm, arkada bayağı alnım büyük göründü.
Yeah, hazırlık yaparken I think ufak ufak çektik but yeah, seviyorum.
Alışabildin mi? Seviyor musun? Aslında gittiği üniversite, gittiği şehir çok güzel. Çok böyle canlı, heyecanlı, aktif bir şehir.
Yeah. Yeah. O kadar, I think student life o kadar like var but maybe.
Ama şimdi bir de kış ayı ya, belki biraz
Hey!
Ama zaten like
festivaller falan yok mu?
vardı but hepimiz kaçırdık like çok uzun kuyruk vardı. Her hepimiz de biliyorduk.
Hmm.
So dedik boş ver gitmeyek, like evde kalıyorduk. Bir de ben kendi katımdan kalmıyorum. Üst kattan kalıyorum. Like kalıyorum derken kendi odamdan like yemek yerken falan yukarı koşuyorum. Çünkü ilk taşındığımda like kimse yoktu. So üst kattan arkadaş edindim.
Ha.
Bir de onlar daha güzel, like daha fazla eğleniyoruz.
E senin ot- yaptığın kattaki kimseyle o zaman konuşmuyor mu?
Konuşuyorum but daha fazla işte onlar beni görmüyor çünkü ben direkt yukarı çıkıyorum.
Ha, işte öyle olunca da biraz soğukluk giriyor araya.
Yeah. Çünkü ilk ilk iki hafta diyordum işte kiminle daha fazla olayım olmayayım. Ortada kalmıştım böyle but şimdi like daha fazla eğleniyorum yukarıdakilerle.
Ha.
Daha samimiyim.
Rozancığım, senin işin nasıl gidiyor?
Aynı gidiyor.
Aynı, güzel, iyi, yoğun, yorgun. İyi, çalış çalış.
Valla bizde iş bitmiyor.
İş bitmiyor. Arya da yemeğini yedi ama teyzeleriyle bir daha yemek istedi. Değil mi?
Mmm, yummy.
You're gonna fall.
Çocukları uyuttuk. Ben Devran'ı uyuttum. Ecem Derin'le, Ezgi de Arya ile birlikte. Umarım uyurlar çünkü teyzeleri yok masal anlat, yok işte bugünden bahsediyorlar. Bir ton hikayeleri bitmiyor çocukların zaten. Öyle diye diye her seferinde kızlar uyuyor. <laughs> Ecem uyardı beni, dedi ki yarım saate inmezsem gelin. Ee, Ecem, Ezgi uyuyor. Benimkiler hala ayakta oluyor. Birazdan giderim onlara bakarım. Kettle'a su koyduk. Ee, bir şeyler içelim, ortalığı da toparladım, bir süpürdüm. Şöyle. Rozan da oturuyor. Hiç muhabbet edesi de yok. İki laf ver diyorum. İki muhabbet edek yok. Herkes Ezgi'den beklesin. Muhabbet sohbeti.
Valla enerji.
Ha?
Enerji.
Ben neyi fark ettim biliyor musun?
Ben fark ettim ki tüm sohbeti muhabbeti demek ki çevremle ben kuruyormuşum. Demek ki çenesi düşük olan benmişim. Ben sustuğum zaman herkes susuyor. Vallahi.
Ben kendime...
Ben şurada şimdi oturup hiçbir şey demesem Rozan konuşmaz.
Ezgi abla benim için konuş.
Yo, sen başka biri bir sohbet atar, açarsa konuşuyorsun. Başka kendin başka bir şey söylemiyorsun.
Yeah.
Bir muhabbet açmıyorsun.
Genelde çok gelmez de.
<laughs> Kendime ben bir tane bitki çayı yapacağım.
Yap yap.
Ee, papatya yapayım. Sana da normal.
Neyse tam papatya için.
Sen de papatya iç. Papatya güzel. Kızlar kusura bakmayın. <clears throat> Abur cubur almıyoruz kaç gündür eve. Yapınca kendim yapıyorum. Ha bu arada bisküvi yapmıştım ya geçen. Biz heyecandan onları bir yedik, süpürdük, bitirdik bile. Ertesi güne hiç kalmadı ki. Gece e, Serhat da yedi. Artık son aşağı indim. Bir tane kalmıştı. Hemen dedim resmini çekeyim de bari dedim size göstereyim. Çünkü diyeceksiniz o kurabiye nasıl çıktı diye. Muhteşemdi. Kesinlikle bir daha yaparım aynısından. Ama resmini hemen şuraya yüklüyorum. Çok güzeldi. Onu diyordum yani abur cubur pek almıyoruz. Çocukların canı çektiğinde ya da benim evde yapıyorum hemen iki dakikada bir şeyler.
En güzeli.
Bugün de pek de yapasım yoktu açıkçası. Pizza da yapmıştım ya zaten makinenin içinde de un vardı.
Ben sana aslında diyecektim ki bugün chicken pot pie yap.
Ay onu da izleyiciler bıktı artık diyor, her gün tavuk mu yiyordun?
I know. Ama bu da çok güzel oluyor ama.
Bak diyor yine chicken pot pie keşke yapsaydın diyor. Onu geçen hafta neredeyse iki hafta iki defa yedik geçen hafta. Çocuklar da çok seviyor.
Güzel ama.
Öyle işte çaylarımı yapayım. Şöyle.
Ezgi abla bu havadan mı? Ne bilmiyorum, enerji böyle şeyi çok düşük.
D vitamini, D vitamini.
Niye?
D vitamini eksik bebeğim. Hiçbirimiz D vitamini kullanmıyoruz. B on iki kullanmıyoruz. Vitamin eksikliğimiz var. Türkiye'de güneş nasıl insanı birden böyle moral veriyor?
Niye? Böyle enerjim oluyor böyle.
Burada güneş yok. Güneş bu ülkede yok. Bu burada olmadığı için güneş D vitamini almamız gerekiyor. Ee, ve D vitamini insanın biliyorsun e, psikolojisini de bozan bir şey eğer vücudunda yeterince yoksa. O yüzden D vitamini bütün suçu vitaminlere şey yapabiliriz. Bir de e, yoga, yoga, pilates, e, dua, meditasyon, bunların hepsi çok önemli Rozancığım. Gece uyurken televizyon, telefondan Müge Anlı izleyeceğine, Müge Anlı izleyip strese gireceğine şöyle bir Kur'an aç, şöyle bir meditasyon aç ya da bir e, ciddiyim Rozan inanmıyor bana.
Ben ne açıyorum?
Kız meditasyon. Sen hiç uyumadın mı meditasyonla?
Meditasyon uyudum önceden. Ama Ezgi ablam Müge Anlı'yı açıyorum.
Şöyle yağmur sesi aç, fırtına sesi aç.
Kaybet izlemediğim bölümleri açıyorum. Es, to be honest onu da durdurdum çünkü baktım ki çünkü baktım ki psikolojimi bozmaya başlıyor.
Yapma onu. Kız yani işte sen öyle bir işin var. Bu sefer de akşam Müge Anlı.
I don't do that anymore. Yeah, artık izlemiyorum ya. Sadece böyle programlara bakıyordum. Şu an şey çok güzel ama Yalı Çapkını.
Vallahi abu, abur cuburum yok ha.
Ezgi abla pizzadan sonra zaten yiyecek durumda değiliz.
Oturacaksın mı? Dans mı edeceksin? <laughs> Sorduğum soruya bak, oturacaksın mı? Ne yapacaksın? Dans mı edeceksin? Neyse kızlar da gelsin, az sonra yine açarım. Rozan. İkisi de uyuyordu. Nasıl?
Did you wake them up?
Ha, uyandırdım. Nasıl tahmin ettik, ikisi de uyuyordu. Çayımızı yaptık. Oturuyoruz öyle biz de.
Çocukların zaten önce bizi uyutuyor.
Aynen, eminim yine kızlar uyumuştur ilk. Neyse uyudular, onlar da erken uyanıyor. Ezgi çok erken uyanıyor.
Ezgi altı.
Ne oldu bebişim?
Look at my hair.
Ne oldu?
Beni uyuttu.
Biliyorum, tahmin ettik zaten. O ilk önce seni uyutuyor ki emin olsun sen uyuyorsun, ondan sonra uyuyor.
No, ya diyor bana hikaye anlat. Hikaye anlattım. Hikayenin gerisini kendisi anlattı. <laughs>
<laughs> Sonra sen uyudun.
No, önceden
Ay Ezgi abla bu şarkı. Aa, bu şarkı çok eski.
Mistik iyi.
I don't actually know this.
Aa evet.
Sen bilmiyor musun bunu ya?
Biliyorum biliyorum. O D J Akman falan değil mi bunlar?
Ye galiba. Bak.
Oh my god, this was back.
Ama hiç kim kimin söylediğini hiç bilmiyordum.
Acaba evlendiler mi bunlar, ne yaptılar?
Ha bunlar sevi bunlar sevgili miydi ki?
I don't know, I think so.
Saçlar yıkılıyor.
Hmm.
Elini tuttum, bu sefer tam gideceğim zaman var ya belli like, gidiyorum. Sonra öyle kaldım, ben de mayıştım, ben de öyle gittim.
Evet.
Ecem daha
Ecem'i de uyandırdım, o da iner şimdi.